E, üç önemli turnuvaya katılacağız. E, şu an tam takım olarak çok fazla süreç geçiremediğimiz için e, birazcık Milletler Ligi alışma süreci gibi olacak ama tabii ki e, yine orada da kürsüye çıkmak istiyoruz. Olimpiyatlarda da e, en iyi yakalayabilmemiz için Milletler Ligi bizim için iyi bir turnuva olacak. E, olimpiyatlarda e, kürsüde olmak herkesin hayali. E, umarım güzel bir... E, bu arada grubumuzda ölümcül bir grup biliyorsunuz. E, gruptan çıktığımız zaman madalya şansımızın yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Sonra Avrupa Şampiyonası e, Ankara'da kaybettiğimiz bir final maçımız var. E, İnşallah bu Avrupa Şampiyonası'nda elimizden daha iyi, e, yarıda kalan hikayeyi tamamlarız inşallah.
Yarıda kalan hikaye tamamlar.
E, şöyle ben arkadaşlarıma nazaran e, ligim birazcık daha erken bitti. E, o yüzden ben full enerji geldim, <laughs> dinlenik geldim. E, ama milli takım formasını giydikten sonra o otomatikmen aynı duygulara hemen bürünüyorsun. O yüzden bunun için zorlanacağımızı düşünmüyorum. Takım olarak da güzel çalışıyoruz. E, bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ben. Öncelikle Vakıfbank ailesine katılım, katıldığım için çok mutluyum. Vakıfbank zaten biliyorsunuz e, her kupaya e, nasıl söyleyeyim?
E, aday en büyük adaylarından.
Her kupaya evet en büyük aday. E, şampiyon takıma geldim. <laughs> Daha ötesi yok. <laughs>
Ee, biraz aranız açık kaldı gibi ama.